Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Umarım keyfiniz, huzurunuz yerindedir. Bu videoyla karşılaştığınızda inşallah hayatınızda güzel şeyler gelişiyordur. Şimdi sizlerle birlikte sizin niyetinize uygun olacak şekilde şu an neyin içindesiniz? Hangi süreçten geçiyorsunuz? Boğa burçları için kısmetli zamanlar mı? Yani beklediğiniz o şeyler olacak mı? Size doğru gelecek mi? Gelecekse nasıl gelecek? Ya da şu an yaşadığınız durumla ilgili, dualarınız, dileklerinizle ilgili hangi sonucu almaya daha yakın görünüyorsunuz? Bunlara bakacağız. Evet, az önce Koç burcuna bakmıştım. Kartları karıştırayım biraz şöyle. Evet, Boğa burcu. Zamansız zamana niyet ediyorum en doğru rehberliği yapmaya. Boğa burcu için şu anda enerjiler ne durumda? Yakın zamanda enerjiler ne yöne doğru ilerleyecek? Evet, Boğa burcu için şanslı bir dönem mi? Boğa burcunu neler bekliyor niyetiyle ilgili olarak? Evet, bir yıldız var. Buraya yıldızlar geldi. Demek ki dualar, dilekler bayağı bir yoğun bir şekilde <laughs> mevcut sizde. Yıldızlar güzeldir arkadaşlar. Ulaşılması zor hedefleriniz olduğunu, ulaşılması zor hayalleriniz olduğunu gösterir. Ama tabii ki de yıldızlar nedir? Biz dilek tutarız ve yıldızlara dilekler tutarız. Yıldızlar şanslı bir dönemi temsil eder. Edilen duaların, tutulan dileklerin kabul olunacağını gösterir. Şifalanma dönemidir. Hem bedensel hem ruhsal hem de yapacağınız işler adına mutlu zamanları, kısmetli zamanları, güzel projelerden bahseder. Yani şansınızın, yıldızınızın parlayacağı dönemi de temsil eder ki zaten size bu konuyla ilgili birçoğunuzun rüyalarında da veya gün içinde aldığı bir takım işaretlerle de size aslında bu yansıtılmaya çalışılıyormuş yani. Çünkü burada diyor ki rüyalarına bak. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz. Yani aslında sadece rüyada değil arkadaşlar. Belki de karşılaştığınız insanlarla, onlardan duyduğunuz bir söz, gökten önünüze düşen bir kuş tüyü, ne bileyim işte böyle yani rüyalar dışında aslında işaretin geldiği birçok şey vardır. İlham gelir aklınıza bir anda ya da böyle eski bir anıyla karşılaşırsınız. Aslında o size bir işarettir mesela. Dolayısıyla böyle bir süreçten geçiyormuşsunuz. Belki de bir şeylere bakınıyorsunuz bir de bu arada. Yani Yani bazılarınız bir yola bakıyor sanki. Bazılarınız bir konuyla ilgili yol, çare, yöntem arıyor olabilir. Bu konuyla ilgili rehberliğe ihtiyacı olabilir. Bir şeylere bakıyorsunuz sanki arkadaşlar. Yani kiminiz için böyle bir durum da olabilir. Kimileriniz yıldızlara bakıyordur belki de. <laughs> Dolayısıyla burada çok fazla hedeflerinizin olduğunu, hayallerinizin olduğunu gösteriyor yıldızlar kartı. Birçoğunuzun hayalleriyle ilgili girişimcilikte bulunduğunu gösteriyor. Aynı zamanda mutlu zamanlardan geçiyorsunuz bazılarınız, bazılarınız geçecek ama yani bunu net olarak söyleyebilirim. Aklınızdaki bir projeyi, aklınızdaki bir hayali, hedefi gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Eğer ki böyle maddi konularla ilgili, kariyerle ilgili bir takım hedefleriniz varsa ve bunun için çok dileklerde bulunup çok böyle düşündüyseniz, üzerinde durduysanız, evet artık doğru zaman sizin için yaklaşıyor diyor Yıldızlar kartı. Aynı zamanda eğer böyle enerjinizde düşüklük hissediyorsanız bir süredir, diyorsanız ki eğer ya benim sanki yıldızım düşükmüş gibi hissediyorum, merak etmeyin, yıldızınız parlayacak, yıldızınız yükselecek. Birçoğunuz böyle tanınacağı bir iş yapacak olarak görüyorum arkadaşlar. Elinize bol miktarlarda paralar geçecek ya da böyle tabii ki de doğum haritasına şimdi girmek istemiyorum ama astrolojide her birimizin doğum haritası var. Belki biliyorsunuzdur, bilenler vardır. Orada Boğa burcunun olduğu yer neresiyse haritanızda, mesela aşk evi, sağlık evi, para evi, işte o konularda kısmetli olacaksınız. Kiminizin sağlık evi Boğa burcudur. Sağlık anlamında çok başarılı bir dönem geçirecek. Yani gördüğü tedaviyi çok pozitif yönde atlatacak. Ya da kiminiz iş hayatıyla ilgili bir tıkanıklık yaşıyorduysanız, yıldızınız bu konuda düşükse bununla ilgili bir yıldızınızın parlaklığını göreceksiniz diyor enerjiler. Evet. Şimdi diğer kartlara da bakalım. Bakın burada altın tutan kadın var. Zaten Boğa burcu çok kısmetlidir. Yani burç gereği hiç işsiz kalmaz kolay kolay. Parasız kalmaz. Kolay kolay aç kalmaz arkadaşlar. Yani bir şekilde evren onu, yani yaradan onu bir şekilde besler. Yani bir şekilde bu kişilerin böyle kısmeti vardır. Eğer aşk anlamında da uygun bir haritanız varsa aşksız da kalmazlar tabii ki. Kendilerini son derece böyle besleyecek, ruhen de besleyecek kişilere ihtiyaç duyarlar. Güvenilir, sabırlı, çalışkan, maddi manevi değerlere önem veren, kalıcılıktan yana olan kişileri tercih ederler. Dolayısıyla sizin elinize bir takım fırsatlar geçecek. Güzel bir teklif alabilirsiniz. Güzel bir terfi alabilirsiniz. Hak ettiğinizi düşündüğünüz şeyler elinize geçebilir. Burada altın tutan kadın diyor. Yani bir fırsatı tutacaksınız siz. Burada altın tutmak sizin için altın değerinde bir fırsatı tutmak olabilir arkadaşlar. Kiminiz için altın değerindeki bu fırsat uzun zamandır beklediği sevgilisinden cevap olabilir. Kiminizin elinde tuttuğu bu altın tutan kadın figürü, yani burada tuttuğunuz altın sizin için altın değerinde ya da altından bile daha önemli olan bir iş teklifi olabilir mesela. Bunun gibi bir enerjiden geçeceğinizi gösteriyor enerjiler. Şimdi diğer kartlara bakalım. Şimdi burada sizin bir bitişiniz olmuş tabii. İster kariyer hayatınızda olsun, ister aşk hayatınızda olsun. Tamam mı? Bu durum sizin biraz böyle sorgulamanıza sebep olmuş. Neden ben bunu yaşadım? Neden bu bitişi yaşadım? Neden bana bu yapıldı? Ben bunu mu hak ettim? Ben bu cümleyi mi hak ettim? Ben böyle sözlerimi hak ettim? Ya da ben bu davranışımı hak ettim. Neden bana böyle yapıldı? Neden güvendiğim yerden vurdular? Dediğiniz olmuş sanki bazılarınız. Böyle zihinsel olarak birini sanki artık silmişsiniz arkadaşlar. Ya zihinsel olarak ya da hayatınızda kalıcı olarak birini silmişsiniz olarak görünüyor. Yani bir işi silmiş olabilirsiniz, bir kariyer durumunu, ne bileyim bir arkadaşlığınızı, dostluğunuzu, güvendiğiniz bir durumu silmişsiniz ve bu sizin kendi doğanıza çekilip, kendi içinize çekilip bir şeyleri sorgulamanıza sebep olmuş böyle. Kendi kendinize bir şeyleri sorgular olmuşsunuz. Neden böyle oldu? Nasıl böyle oldu? Neden benzer döngülerden geçip duruyorum? Dediğiniz olmuş sanki arkadaşlar. Böyle bir şeylere hep cevap aramışsınız. Ya da bu enerjiye girebilirsiniz. Buna dikkat edin. Ama yine de sizin için sonuç güzel. Yani bunu değiştirmiyoruz arkadaşlar. Şimdi geçmiş, şu an geleceğe doğru gidiyoruz. Bu son kartları, yani ilk okuduğum kartları ben sonuç enerjisi olarak niyet ettim. O yüzden sonuçta sizin elinize güzel fırsatlar ve bir dileğinizin olacağı durum var olarak niyet ettim, aldım, kabul ettim o şekilde. Şimdi tabii burada sizin bir memnuniyetsizliğiniz olmuş. Sanki bir fırsatı kaçırmış gibi. Ya da daha önceden o sizin fırsatınızmış da size bir hata yapılmış ve sonra kaybedilmek zorunda kalınmış.
Yani burada karşı taraf sizi kaybetmiş olabilir. Karşı tarafların yaptığı hatalar, söylediği sözler, davranışlar ya da siz onları bir şekilde kaybetmiş olabilirsiniz. Burada bunun verdiği bir keyifsizlik, memnuniyetsizlik, size böyle belli teklifler geliyor, bakmıyorsunuz sanki. Böyle dalgınsınız, dalgın bir şekilde sanki. Yani böyle bir şeyleri bekliyorsunuz, mutsuz gibi böyle. Yani umduğunuz gibi olmamış bir şeyler arkadaşlar. Umduğunuz gibi olmamış şeyler var ve bunun getirdiği bir memnuniyetsizlik var. Bir süre böyle bu durumu muhafaza etmiş olabilirsiniz. Yani bu memnuniyetsizlik enerjiniz bir süredir devam ediyor olmuş olabilir arkadaşlar. Ama bu durum şifalanacakmış. Yani merak etmeyin, bu şekilde kalmayacak, şifalanacak. Çünkü siz çok çabalamışsınız. Çok temiz niyetlerle bu şeyleri istemişsiniz. Evet, şimdi şöyle bir durum görünüyor. Kimileri için gerçekten iş durumları var, kimileri için aşk durumları var. Dediğim gibi burada ister iş, ister aşk olsun bir bitiş enerjisi yaşanmış ya da yaşanabilir. Buna dikkat edin. Bu durum sizi sorgulamalara çekebileceği gibi aynı zamanda bir memnuniyetsizlik, yani böyle hiçbir şey yapmama isteği, hiçbir fırsata bakmama isteği. Çünkü siz o diğerini yitirdiniz ya, ya da o size hata yapanlar sizi yitirdi ya, siz onları gözünüzde büyütmüştünüz ya hani. Dolayısıyla bunun verdiği bir keyifsizlik var. Hani böyle dalgın dalgın zaman geçiriyorsunuz sanki ve hiçbir şey yapasınız gelmemiş olabilir ya da gelmeyebilir. Bu durum böyle sürse bile bir şifalanma yaşayacaksınız arkadaşlar ve sizin karşınıza çok güzel bir fırsat çıkacak. Siz zaten böyle bir fırsatın çıkmasını istiyorsunuz. Yani bu fırsatın çıkması demek sizin için şu yaşadığınız olumsuzlukları unutturabilecek ölçüde güzel bir fırsat demek arkadaşlar. Dolayısıyla burada yepyeni bir başlangıcınız olacak. Çünkü siz daha önce zaten bunun tohumlarını ekmişsiniz. Daha önce ya böyle üzerinde duruyordunuz, yarım bıraktınız. Ya da bir süre emek verdiniz, karşılığını olumsuz yönde aldınız ama artık şimdi olumlu yönde alacaksınız. Yani bu fırsat ya sizin hiç daha önce karşılaşmadığınız bir fırsat ya da daha önce şu kısımda yitirmiş olduğunuzu düşündüğünüz fırsat yeniden karşınıza çıkıyor. Yani yeniden bir şeyler başlıyor. Yeniden barışabilirsiniz mesela. Eğer bir aşk ilişkisi ise ya da dostluk ilişkisi ise fark etmiyor. Yani ya yeniden Olacak olan bu yenilik, başlangıç ya bu küslük yaşadığınız, olumsuzluk yaşadığınız durumla ilgili bir canlılık, bir şifalanma olacak ya da size bu durumu unutturacak yepyeni, daha önce hiç tanımadığınız bir kişiden, tanımadığınız bir teklif, tanımadığınız bir fırsat olabilir. Ama zaten tam da bu şey sizin yeteneğinize uyumlu, tam da böyle sizin hayal ettiğiniz gibi bir şey olacağı için sizi çok mutlu edecek arkadaşlar. Yani sizde zaten o yetenek var, sizde zaten o kabiliyet var olarak görünüyor. Şimdi burada tabii yaşadığınız durumları sindirmek sizin için zor oluyor arkadaşlar. Kolay kolay yaşadığınız durumun etkisinden çıkamıyorsunuz. Ama yine de sükunetinizi koruyorsunuz olarak görünüyor. Bununla birlikte kimileriniz bir yolculuğa çıkabilir, seyahate çıkabilir. Buraya araba kartı geldi. Bu başlangıçla birlikte sizler bir şehir değişikliği yapacak olabilirsiniz olarak görünüyor. Eğer iletişim sorunları varsa ve bir şeyler sizin boğazınızda kaldıysa, yani söylemek istediğim halde söyleyemedim. Bu hep benim yutkunduğum, hep yuttuğum, karşı tarafa söylesem kırılacağını düşündüğüm için hep yuttuğum bir şeydi. Ama söylemem gerekiyordu aslında dediğiniz şeyler varsa, bakın bu sizin boğaz çakranızı etkiliyor. Lütfen konuşmanız gerekiyorsa konuşun, içinizi dökün. Ya da bu konuyla ilgili ilgili yerlere gidebilirsiniz, yardım alabilirsiniz. Konuşmamak çünkü gerçekten insanı çok rahatsız ediyor. Ruhen, psikolojik olarak çok rahatsız ediyor arkadaşlar. Burada bir iletişim olacağını görüyorum. Bir iletişim olacak kesinlikle. Boğaz çakranızda bir açılma olacak. Aynı zamanda bir şeylere önderlik edeceksiniz. Yani siz bir ya yolculuğa çıkıyorsunuz böyle iş seyahatleri gibi ya da bir yol ayrımına gelebilirsiniz. Ama bu yol ayrımı güzel bir yol ayrımı. Yani mesela bir şehir değişikliği olabilir ya da atanabilirsiniz mesela. Yani burada bir yol görünüyor kesinlikle. Bu yol pozitif yönde olacak. Sizi hayallerinize kavuşturacak olan bir yol. Çünkü sizin elinize bir takım güzel fırsatlar geçecek. Yani sizin şu yaşadığınız olumsuz ruh hali var ya, siz bu ruh halinizi unutacaksınız arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel geldi bu açıdan. Sadece başta böyle biraz sıkıntılı bir enerji yaşayabilirsiniz. Zaten kartı da görüyorsunuz, kapkaranlık. Ama şuralara bakın. Mesela değnek ası gelmiş. Yepyeni güzel bir başlangıç, güzel bir fırsat. Bakın dal yeşeriyor. Değil mi?
İşte burada kurak bir enerji varsa, bir ölü toprağı varsa bu ölü toprağının, bu kurak enerjinin dağılıp artık böyle filizlenmeye başlayacağı, böyle dalların filizlenmeye başlayacağı ki bu da yenilikleri temsil eder. Bir şeylerin canlanacağı, üzerinizdeki o depresyon enerjisinin gideceği, kendinize olan güveninizin, özgüveninizin, değerinizin artacağı bir enerjiye gireceğinizi gösterir. Şimdi evet, enerjiler bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Elinize güzel fırsatlar geçecek. Canınızı sıkmayın. Emek verdiğiniz her şey sizin olacak. Bakın burada sizlere diyor ki senin sevgin karanlığı aydınlatacak. Yani şunu, bu karanlık ya. Kalplere sevgi tohumları ekecek. Evet, bak yeşeriyor bu tohumlar. Ve sonra sevginin pembe gülleri senin için açacak. Evet arkadaşlar, açacak çünkü bakın hem yıldızlar geldi buraya. Hem de altın tutan kadın diyor. Yani ister erkek olun, ister kadın, yani fark etmiyor cinsiyet. Burada güzel bir şey alacaksınız. Bir barışma teklifi olabilir. Ne bileyim, para geçebilir elinize, iş fırsatı geçebilir. Başta böyle olumsuz şeyler yaşayabilirsiniz ama devamında gerçekten çok güzel şeyler yaşayacağınızı gösteriyor. Ve size manevi mesaj. Cesaret başlamaktır ve başarmaktır. Cesur kişi şansını yoktan bile var eder. En dibe vurduğun olay ve zaman sana aslında sağlam bir yeni zemin oluşturuyor. Seni daha güçlü yapıp geri kalan yaşamında neyle nasıl savaşman gerektiğini gösteriyor. Cesursan niyetinde de samimisin demektir. Vay, çok güzel geldi. Ve size dileğinize özel bir okuma vermiş buraya tavsiye. Demiş ki yani dileğinin gerçekleşmesini istiyorsan 70 kere ya Mübdiu okumanızı tavsiye etmiş. Evet arkadaşlar, enerjiler bu şekildeydi. Dinlediğiniz, zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Uyumlandığınızı düşünüyorsanız kanalı takibe alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.